Bugünkü videomuzun konusu dizin iç kısmında ağrı yaşayanlara yönelik olacak. Çok sık karşılaştığımız bir durum. Bu bölgenin tam şu eklem arasına gelen kısımda bir ağrı şikayetiniz varsa bu ağrınızın kaynağı da iç menisküs dediğimiz burada gösterdiğim yastık yapının bir hasarı söz konusu olabilir. Ve bu hasar özellikle ön boynuz dediğimiz, yani burada gösterdiğim ön kısımlardaysa sizin parmağınızla bastığınızda eklemde şişlik de eşlik ediyor. Orayı iyileştirecek inflamasyon sıvısı sizin tabirinizle ödem de eşlik ediyorsa maalesef canınızı yakan bir tablo oluşturabilir. Ve bununla birlikte menisküs hasarı olan kişiler adım attıklarında rahatsızlık, dizlerini tam düzelttiklerinde rahatsızlık yaşayabilirler. Menisküsle ilgili uzun zamandır problem yaşıyorsanız orada bir yaralanma var ve bu yaralanmayı ilerletiyor olabilirsiniz. Bu da ilerleyen dönemde o bölgenin iyileşmesi anlamında maalesef size ters cevap verebilir. Dolayısıyla sizden ricam, eğer menisküsünüzde böyle bir problem varsa, ne yapacağınızı bilemiyorsanız, doktora gitme şansınız da yoksa yine buradan çıkan videomdaki egzersizlere göz atarak en azından o bölgede bir kas aktivasyonuyla ağrınızı azaltmayı hedefleyebilirsiniz.